Tam burada soralım. Yani şimdi geçenlerde Mehmet Önal hocamız, evet, Harran Üniversitesi Arkeoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mehmet Önal hocamız kamuoyuna bir müjde verdi.
Eyvallah. Evet.
Hazreti İbrahim'in evini bulduk diye.
Evet.
GAP gündemi olarak da biz 5-6 aydır bunu işliyoruz.
Evet.
Bilimsel olarak Hazreti İbrahim'in Harran'da yaşadığına ilişkin, evinin orada olduğuna ilişkin sizde bir bilimsel veri var mı?
Var. Hem de çok şaşırtıcı şey var. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Hani dedim ya, Urfa'da doğumuyla ilgili bir iki hani tartışma yapılabilir. Ama Harran'da yaşadığına dair hiç olumsuz hiçbir tartışma yok. Yani hem Tevrat kaynakları, hem İncil kaynakları, hem tarihi veriler Hazreti İbrahim'in Harran'da yaşadığında hemfikir. Bunda hiç tereddüt yok.
Dolayısıyla Mehmet Önal hocamızın tezi, yani bayağı ayağı yere basan, bilimsel verilere dayanan bir...
Yani ev olma ihtimali yüksektir. Evet, yani evet, bir bilimsel bir verilere dayanır ama o ev midir, şey midir, bu araştırılır. Yani ama şundan bir defa kesinlikle eminiz. Hazreti İbrahim işte o ateşe atılma hadisesinden sonra biz Urfa diyoruz. Urfa'dan ayrılıyor ve Harran'a geçiyor. Harran da aslında yine onun kendi ailesinin memleketi.
Hı hı.
Yani amca mesela kardeşi Haran'dır. Onun ismiyle kurulan bir yerdir. Ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam Harran'da bu şeyden sonra, ateşe atılmaktan sonra Harran'a gidiyor. Orada yaşıyor. Hatta orada evleniyor. Çok daha ilginç bir bilgiden bahsedeyim. O dönemlerde de Harran yine sıcak bir şey. Balayına gidiyor. Nereye gidiyor biliyor musunuz? Aynı Arus dediğimiz bugün Akçakale'nin karşısındaki Tel Abyad'da Aynı Arus Gölü var.
Evet. Evet.
Evliliğin balayını 2 seneye aşkın orada ikamet ediyorlar. Hala mesela orada da onun makamı var. Hazreti İbrahim'in kaldı. Bakın bunlar gerçekten çok kıymetli bilgiler, çok kıymetli değerler. Yani bunlar hikayesi olan, ayağa basan şeyler. Bunları bizim alıp toplumsal gündeme, dünya gündemine taşımamız gerekiyor.